Bu maçı kesinlikle kazanacağım. Ay, bu ne ya? Aa, burası darmadağın halde. Sanki burada bir canavar yaşıyor falan gibi. Bu kadar kötü halde olacağı aklıma gelmezdi. Yürürken dikkatli olmalıyım. Hey, burası ahıra dönmüş. Ha, evet neyse. Ne? Şaka mı bu? Yeter artık. İyi bir ders alması lazım. Tamam, bunu kesinlikle hak etti. Yüzünün ifadesini görmek için sabırsızlanıyorum. Haha, ben bir dahiyim. Şimdi şakaya başlama zamanı. Ah, ayağım, parmağım, ay çok kötü acıyor. Kedi belim beni sakatladı. Aman tanrım ne? Cidden mi? Bu ayak parmağım mı? Bayılıyorum. <laughs> Fena kandı. Balonlar şakacıların en iyi dostudur. <laughs> İşte geliyor. Buraya otur, tamam mı? Sağ ol. Yo, öyle yemeğim. Oh, şimdi ne oldu ya? Jared. <laughs> Sakin ol ya, komik işte. Aa, bitmiş mi? Hemen döneceğim. Bu nasıl yiyeceğim? Demek Jared silah olarak balonu seçti. Ama bu oyunu iki kişi oynayabilir. Buna gerek yok. İçine tam da uydu. Ve doğru sosla bir terslik olduğu hayatta anlaşılmaz. Bakalım bunu nasıl bulacak? Yeni bir kola, yeni bir insan. Ne? Bu nasıl sosis ya? <laughs> Gülmeden duramayacağım. Ah, bu tatlı çok iyi geldi. Tabaklar da kule olmuş ama. Çoğu senin bulaşığın. Dün ben yıkamıştım. Hayır, sıra sende. Oynayıp karar verelim mi? Makas kağıdı keser. Bu haksızlık. Bunların hepsini yıkamak istemiyorum. Bella işin içinden öylece sıyrılacak mı yani? Hiç sanmıyorum. Şaka zamanı.
Hazır mısın Bella? Ah, elim sıkıştı. Çek şunu. Kıpırdatamıyorum. Daha çok canım yanıyor. Ya! Ah, iyi fikir. İçine doldur yeter. Ha, böyle iyi mi? Sen elini dışarı mı çıkardın? Buna inanırım mı sandın? Pekala, saçımla uğraşmaya başlasam iyi olur. Saç kurutma makinemin her yerine ne olmuş böyle? Of, buna inanamıyorum. Pekala, bu konuda bir şey yapmanın zamanı geldi. Dedektiflik yapma vakti. Bunu Sherlock gibi hemen çözeceğim. Evet, şimdi delillere bakarak başlamalıyım. Sadece birkaç şüpheli var. Bakalım kimin parmak izi uyacak. Ha ha! Evet, işte bu. Şimdi ne yapsam? Aa, un. İşte tek gereken bu. Bunu saç kurutma makineme dökeceğim. Hah, neye uğradığını şaşıracak. Tamam, herhalde bu kadarı yeterli olur. Aman, ışığı açık bırakmayayım. Pekala, dersini alacağı kesin. Küvete saklanayım da neler olacağını seyredeyim. Bu harika olacak. Tamam, sıra saçımı kurutmaya geldi. Aa! Nasıl yani? Neler oluyor? Bu da ne? <laughs> Çok komik görünüyorsun. Bunu hak ettin. Bu bugüne kadar yaptığım en iyi şakaydı. Evet, bazen çok komik oluyorsun. Ve o da birden ağlamaya başladı. Yok artık. Bunu ona söylediğine inanamıyorum. Hey, sosundan almak ister misin? Aa, harika olur. Ah, aklıma kötü bir fikir geldi. Şaka zamanı. Hey, şu da ne? Sosu şuraya süreyim. O ne ki? Hiçbir şey göremiyorum. Aa, pardon. Şirin bir köpekti ama şimdi gitti. Hey, bu da ne? Kuş pisliği mi? Ay, iğrenç, iğrenç, iğrenç. Dur, ben hallederim. Hayır. Ne yapıyorsun? <laughs> Bunu yaptığına inanamıyorum. Galiba kusacağım. Sakin ol. Numara yaptım. Bu sostan başka bir şey değil. Ah, neyse bari, çok endişelenmiştim. Bayağı iyi bir şakaydı. Al sana biraz daha sos. Hiç sorun değil. Ben de böyle yaparım. Ah, çok susamışım.
Burada içecek bir şey var mı? Ah, bu iyi işaret değil. Hey, onu nereden buldun? Benim de en sevdiğim meyve suyu. Bir yudum alabilir miyim? Hayır, kendininkini iç. Ah, çok açgözlüsün. Ben de birini tek başıma içerim. Evet, hepsi benim. Niye bu kadar bencil ki? Belki de ona bir ders verebilirim. İhtiyacım olan bir pipet uzatıcısı. Pipete takınca sonuna kadar it. İşte eğlence şimdi başlıyor. Pipet şimdi güvende. Hey Lili, bir numara görmek ister misin? Nasıl yani? Meyve suyunu kulaklarımdan geçirebiliyorum. Bir dakika, bu olabilir mi? Kulağımdan geçmiyor. Ah, beni kandırdın. Şimdi saçımı yıkamam gerekiyor. Artık tavırlarına dikkat eder. Ah, ne güzel bir sabah. Ama her şeyin bir sırası var. Bu pislik de ne? Bu kirli bir kulak çubuğu mu? İğrenç. Nereden çıktı bu şimdi? Burası korku evine döndü. Ah, buna inanamayacaksın. Üzgünüm, seni duyamıyorum. Bu kadar pasaklı olmana inanamıyorum. Ben de bu evde yaşıyorum ya. Şu fıstık ezmesi mi? Ah, bunu sana ödeteceğim. Şunu kullansam yeter. Ya da olayı daha dramatik hale getirsem. Bir parmak alayım. Hey, kulağım çok kötü tıkandı. Çok kirlenmiş olmalı. Çıkardım. Çok kir çıktı değil mi? İşte. Hayır, teşekkürler. Yumuşacık. Tıpkı şekerleme gibi. Aa, galiba kusacağım. Herhalde dersini almıştır. Hey bak, kurabiye yaptım. Hadi alsana biraz. Oo, harika kokuyorlar. Amanın, nasıl yani? Hepsini yemiş, ben hiç almadım. Bana hiç kurabiye ayırmamışsın. Çok iyiydiler, kendimi tutamadım. İtiraf ediyorum gerçekten ama bir düşününce al sana biraz kırıntı. Ne iğrenç ve berbat birisin. Seninle kurabiyelerimi paylaştığıma inanamıyorum.
Pankekler harika. Özellikle de taze yapılmış bir sürü pankek varsa. Yumuşacık ve kabarık. Tüh. Sadece bir tane kalmış. Hayatta ona bırakmam. Savaş. O benim. Hayır benim. Çek çatalını şuradan. Evet, ben kazandım. Yazık sana. Ama bencil. Ona iyi bir ders vermek gerek. Pekala, çatal ve sahte bir dil alıyorum. Güzel, şok geçirecek. Biraz sahte kan da iyice gerçek gibi gösterecek. Çok gerçekçi görünüyor, harika. Aa, imdat! Ay, ne yaptın sen? Çekmeyi kes, daha beter oluyor. <laughs> Kandırdım. Şaka mı yaptın şimdi? Hiç komik değil. Son kalan pankek harikaymış.